Sunay Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz. KOBİ'ler Konuşuyor programında her hafta farklı sektörleri ağırlıyoruz. Fakat dijital tarafa ayrı bir başlık açıyoruz aslında. Bu süreçte aslında KOBİ tarafı çoğunlukla dijitalleşmeye adım atmakta zorlanan ve daha çok teşviğe verilmesi gereken bir alan olmuş oluyor. Aslında teknolojide gelişen bir dünya var ve sektör dijitalleşme tarafında ilerliyor. Siz de Ekmob olarak önemli müşterilerinize avantajlar sağlıyorsunuz ve dijitalleşme alanında önemli adımlar attırıyorsunuz. Biraz sizden bunu dinleyebilir miyiz? Niye Ekmob'u kurdunuz? Niye böyle bir girişimcilik hikayesiyle başladınız? Nasıl bir yol sizi bu sonuca getirdi?
Yani şöyle, biz tabii ki KOBİ'lerde dijitalleşme sürecini satış başlığı altında işliyoruz. Ve ben de tabii ki diğer girişimci profilindeki arkadaşlarım gibi bu sorunu birebir görme, gözlemleme ve deneyimleme şansı olan yerden geldim. Ve baktığım zaman da satış mesleğinde tırnak içerisinde iki tane çok temel problemi hem gözlemledim ve bugün de bu girişimde de biz bunu dert ediniyoruz ve buna çözüm bulmaya çalışıyoruz. Ürünümüzü devamlı bunun üzerine geliştiriyoruz. Bunlardan bir tanesi ekiplerin maalesef zaman yönetimi. Orada çok ciddi bir problem var. Bu zaman yönetimi doğru yapmamalarından dolayı tabii ki performans ve verimlilik sorunları ortaya çıkıyor. Bence şu anda dünyada da mesleklerde en çok konuşulan konulardan bir tanesi performans ve verimlilik. Diğer ikinci önemli problem ise satış mesleğinde CRM. Biliyorsunuz birçok şirket CRM yatırım yapıyor ve burada da bu kullanım zorlukları baş göstermiş durumda. Biz bunları dert ediniyoruz ama bunlar bir taraftan da araştırmalarla da kanıtlanmış. İşte Forbes'ın 721 satış yöneticisiyle yaptığı bir araştırmada satış ekipleri zamanının %65'ini satış ve ciro getirmeyen işlere harcıyor gibi bir sonuç.
Yüksek bir oran.
Çok ciddi bir oran. Ama burada tabii satış ekiplerin yetkinliği ve yetersizliğini konuşmuyoruz. Aslında raporlamaya çok fazla vakit ayırıyorlar, çok fazla dijital araç kullanıyorlar, doğru planlama yapamıyorlar, veriye çok hızlı bir şekilde ulaşamıyorlar. Yani dijitalleşme bazen de kendi içinde biraz da problemle geliyor. Ve böyle de gördüğümüz yani genelde kendi klasik kanalları işte WhatsApp'lar, mailler, telefonlar, işte ERP'ler, B2B sistemleri. Bunlar böyle gerçekten bu verimsizliği ciddi arttırıyor. Diğer taraftan da şunu gördük. Ekiplerin %50'sinden fazlası CRM yazılımı da kullanmak istemiyor. Çünkü satış faaliyetini geliştirici bir yazılım da değil. Yani satıcıyla konuşmayan bir yazılım. Birazdan zaten buradaki teknolojik gelişmeleri, yapay zeka ile neler yaptığımızdan birazdan bahsediyor olacağız. Biz Ekmob olarak aslında sektör dikeyinde odaklanmış, B2B ve door to door dediğimiz iş modelleri üzerine çalışan, işte bayi ziyareti yapan ya da müşteri kazanımı, yeni lead yaratmaya çalışan firmalara hizmet veriyoruz. Door to door tarafında banka, finans, sigorta, güvenlik, enerji gibi sözleşme satan, diğer tarafta da otomotiv, inşaat, hırdavat, endüstri ürünler gibi şirketlere hizmetlerimizi sunuyoruz.
Kaç yıldır bu hizmeti veriyorsunuz?
Şöyle, biz aslında 7 yıllık bir şirketiz ve 7 yıl boyunca bu sektörlerdeki problemleri inceleyerek aslında bu zamana kadar geldik. O yüzden kendi terminolojimizde domain bilgimiz çok yüksek. Yani nedir? O meslekteki satış faaliyetlerindeki bütün zorlukları hem kişi bazında hem de süreç bazında çok hakimiz. Teknolojilerimizi de zaten buna uygun bir şekilde geliştiriyoruz. Yani bugün işte bizim ürünümüzle buluşan bir KOBİ satıcısına orkestre edilmiş bütün faaliyetleri tek bir yerden yönetebilen bir çözümü çok rahat bir şekilde sağlayabiliyor. Ve az önce de bahsettiğiniz KOBİ'ler tabii ki dijital dönüşümde ciddi maliyetlere katlanıyor. Bu maliyet kalemlerini çok daha ekonomik ve çok daha sürdürülebilir bir halde sunuyoruz.
O zaman biraz bu maliyetlere değinelim. Çünkü KOBİ tarafına baktığımızda birçok büyük şirket kendi dijitalleşmeye atabiliyor. Fakat KOBİ'ler tarafında bir maliyet artışı söz konusu ve finansman tarafından da sıkıntı yaşayan KOBİ'ler aslında dijitalleşmeye biraz soğuk bakmaya başlıyor.
Evet.
2024 yılında KOBİ'lerin dijitalleşmesi ne yönde evrildi ve gerçekten bu maliyet artışları doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi olabilir mi? Yani bu maliyet artışları piyasada var mı? Yoksa normal maliyetlerde KOBİ'ler dijitalleşme hizmeti alabilecek bir sürece doğru evrilebiliyor mu?
Yani şöyle dışarıdan hani bir kere KOBİ çok büyük bir pazar. Yani bizler de bu sürecin içerisine girdiği zaman 3 milyonluk bir KOBİ pazarını hedefliyorsunuz ve hem bizim için hem de farklı teknoloji partnerleri için çok çok büyük bir pazar. Ama bir taraftan da onların tarafına geçip aslında onların yaşadığı zorluklara da bakıyor olmak gerekiyor. Her teknolojik trend aslında maliyetleri azaltarak geldi. İşte en son bulut teknolojilerle işte bugün belki bir fatura kesmek için çok maliyetli bir ERP sistemi ihtiyacınız varken bugün neredeyse daha ucuz maliyetlerle 2-3 simit parasına bulut tabanda bir fatura kesebiliyorsunuz. İnsan kaynaklarınızı yönetebiliyorsunuz. Ekmob gibi sistemlerle satış süreçlerinizi yönetebiliyorsunuz. Fakat tabii ki bunlar her seferinde farklı dijital kaynaklar olduğu için yatırım gerektiriyor. Ama ben buradaki asıl sorunun yatırımdan ziyade KOBİ tarafında dijital okuryazarlığın da düşük olduğunu gözlemliyorum. Dijital okuryazarlık düşünce aslında tabii ki şirketler dijital dönüşüme nereden başlayacaklarını çok fazla bilemiyorlar. Burada da danışmanlık faaliyetleri devreye giriyor ama orada da gerçekten KOBİ'ler çok iştahlı değiller. Hatta biz bile düşünün bir satış gücü otomasyonu satın aldığınızda bunu şirketin içerisinde nasıl kullanırız, bunu nasıl bir kültür haline getirebiliriz konusunda şirketlere danışmanlık vermeye başladık. Çünkü bu bir dönüşüm. Yani dijital dönüşüm dediğimiz şeyin bir değişim olduğunu ve zor bir süreç olduğunu, şirketlerin bunu anlaması ve bunun uzun bir yolculuk olduğunu ve sancılı bir süreç olduğunu bilmesi gerekiyor. Ve benim burada verdiğim en güzel örnek Dijital dönüşüm için aldığınız dijital bir araç aslında amaç olmamalı. Yani o aracı aldığınız zaman evet ben bu dijital dönüşüm yaptım demek çok doğru olmuyor. İşte o aracı aldığınız zaman onu doğru kullanmak, o aracı doğru kullanarak o dönüşüm yolculuğunu yaşamanız gerekiyor. Ama bunlar bence son dönemlerde inanılmaz derecede artık etkisini azalttı. KOBİ'ler bence dijital dönüşüm tarafında çok hızlılar. Dediğim gibi bulut yazılımlar, önümüzdeki dönemdeki ben 2025 yılında yapay zeka ile beraber bunun çok daha hızlanacağını düşünüyorum. Bir de finansman desteğine ulaşma noktasında ciddi devlet destekleri var. Bildiğiniz gibi Türk Kredi'den tutun KOSGEB'e kadar. Bunları da kullandıkça ben buradaki zorluğun yavaş yavaş gideceğini düşünüyorum.
Aslında dijital okuryazarlık tarafına değinmiştiniz. Bu da önemli bir konu. Bu süreçte KOBİ'lere nasıl danışmanlıklar verilmeli? Bu danışmanlık sistemi ne kadar büyütülmeli? Mevcutta bir danışmanlık sistemi var diye biliyoruz. Birçok şirket bu danışmanlıkları veriyor. Fakat tabana yayılması için nasıl adımlar atılması gerekiyor?
Yani şöyle, şirketlerin bir kere bunu öncelikle bence kültür değişimi olarak ele almaları gerekiyor. Yani az önce de bahsettiğim gibi dijital bir kaynak satın alındığı zaman, envanterinize girdiği zaman, işte bilgisayarlarınıza, telefonlarınıza neyse nerede kullanacaksınız? Bu bir üretim yazılımı olabilir, bir ERP, bir CRM olabilir. Burada baktığınız zaman bunun alındıktan sonra içeriye implementasyonu konusunda doğru danışmanlıklar alınması hem uygulamanın seçim esnasında hem de sonraki süreçlerde yan yana çalıştığınız danışmanlarınızın olması gerekiyor. Az önce sizin de bahsettiğiniz gibi bizim gibi veya farklı dijital çözüm üreten birçok firma bu danışmanlığı zaten verme noktasında hem hevesli hem de istekli. Önemli olan karşı tarafında aynı heves ve aynı istekle bu dönüşüme hareket etmesi gerekiyor.
Buluşma noktası nerede olacak peki?
Nasıl?
İki taraf nasıl buluşacak peki?
Ya iki taraf tabii az önce bu bahsettiğimiz dijital okuryazarlık tarafında buluşacak. Şirketler günlük operasyonel işlerin içerisinde çok boğuluyorlar. Yani günlük işlerin içerisinden çıkıp birazcık bu dönüşümün katkısını sağlayacak noktasında ikna olmaları ve iki tarafın buluşması gerekiyor. Ben mesela benim bir danışmanlık tecrübemde daha şirketle el sıkışmadan önce şunu söyledim, bunu hiç unutmuyorum. Benim verdiğim danışmanlık sizin verdiğiniz günlük operasyonla çakışmamalı. Eğer siz de bu işe benim ayırdığım zaman kadar ayırmazsanız bu proje fail olur noktasında daha ilk günden elimizi sıkışmıştık. O yüzden bence şirketlerin yani KOBİ'lerin de bu konuda bu taraftan gelecek hizmetlere açık ve şey olmaları, istekli olmaları gerekiyor.
Peki 2025 yılında bu hizmetlere açık olma süreçlerinin artacağını öngörüyor musunuz? Çünkü KOBİ'ler tarafında 2024 yılı çok iyi geçmedi. Sıkılaştırma adımları vardı.
Evet.
Talepteki bir soğuma süreci söz konusuydu. 2025 yılında biraz daha bunların açılacağı öngörülüyor ekonomi yönetiminin adımlarından kaynaklı. Peki 2025 yılında finansman tarafında böyle bir açılma olduğu zaman yapay zekaya daha iyi entegre olacak mıyız?
Ben hem mesleğim gereği hem de yaşım gereği dijital dönüşümün çeşitli evrelerini gördüm. Yani cep telefonsuz bir dönemde de yaşadım. Cep telefonu dönemde akıllı telefon, akılsız, bilgisayar vesaire gibi süreçleri birebir görme şansım oldu. Tabii ki bu süreçlerde bazı teknolojiler disrupt, yani yıkıcı bir şekilde geldi. Onun önüne kimse duramadı. Herkes o değişimi yaşamak zorunda kaldı. Bunu mobil teknolojilerde gördük, bulut teknolojilerde gördük. Yapay zeka da 2025 yılı içerisinde zaten bunu gerçekten yapacak. Yani bu kesinlikle gördüğümüz bir konu. Ve yapay zeka aslında gelirken KOBİ'ler için bu dönüşümü inanılmaz derecede basitleştirecek. Ben bunu bir iki örnekle isterseniz hani herkesin anlayacağı dilde biraz şekillendirelim.
Tabii, buyurun.
Bazı teknolojilere ulaşmak çok pahalı. Paranız olsa bile onu içeri implementasyon inanılmaz derecede zahmetli olabiliyor ve birkaç teknolojiyi dağınık bir yerde kullanmak zorunda kalabiliyorsunuz. Bugün mesela yine Ekmob'un da içinde kullandığımız doküman tarama modülümüz var. Bugün basit bir mobil cihazla bir imza sürküsünü, bir vergi levhasını, bir şirketin ilgili evrağını alıp tarayıp içindeki bilgileri kontrol edip operasyon merkezine anlık olarak gönderebiliyorsunuz. Şimdi aradaki verimlilik, performans kriterlerine baktığınız zaman o evrağın eksik alınma şansı yok. O evrağın işte merkeze götürülmesi için bir zaman maliyeti yok. İçeride bunların kontrol eden bir ekibe gerek yok. Yani biz bugün door to door dediğimiz sektörde anında sözleşme sattığımız bir müşterimizin, bir kişinin bu tarz dokümanlarını alıp hızlı bir şekilde onboard, yani hızlıca kayıt işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Bu baktığınız zaman aslında OCR dediğimiz işte teknolojiyle çok pahalı, çok zahmetli, kullanması zor, başarı oranları %80'ler seviyesinde kalan bir teknolojiyken bugün neredeyse yok denecek kadar maliyetlerle müşterilerimize çok hızlı bir şekilde sunabiliyoruz. Bunun gibi aslında yavaş yavaş teknolojilere entegre olacak şirketler. Ben yapay zekanın önümüzdeki dönemde KOBİ'lerde ciddi fırsatlar yaratacağını düşünüyorum. Zaten birçok iş uygulaması da kendi uygulamalarını yapay zekayla birer agent, asistan haline getirmeye başladılar. Birazdan bundan da zaten konuşuruz.
Tabii ki aslında zaman yönetimi ve satış tarafında önemli adımların olduğunu söylemiştiniz ve çok da uygun maliyetleri aslında dijital taraftan destek alabilecek KOBİ'ler diyorsunuz.
Kesinlikle.
Fakat KOBİ'lerin merak ettiği bir diğer soruysa şu oluyor: Ben bu maliyeti, bu yatırımı yapacağım, kaç sene sonra bunun karşılığını alabilirim? Yani bir sene ya da 2 senede bir KOBİ yaptığı dijital yatırımın maliyetini sizce karşılığını alacak mıdır?
Yani şöyle, tabii ki hangi kaynak üzerinde, işte atıyorum bu bir üretimse, yani bir üretim üzerinde bir dijital dönüşümden bahsediyorsak farklı bir işte İngilizcesi return of investment dediğimiz zaman yani geri dönüşüm tarafındaki yatırımı farklı bir zaman içerisinde alacaktır.
Evet.
Bu satış tarafında farklı bir zaman alacaktır. Yani şirketlerin bunu doğru analiz ediyor olması gerekiyor. Ama az önce de bahsettiğim gibi her teknoloji kendi içerisinde bu süreci hızlandırarak geldi zaten. Ve işte örnek veriyorum. Bundan belki 10 sene önce bir ERP sisteminden alacağınız fayda maliyet işte 10 birimken geri dönüşüm maliyeti bugün işte yapay zeka ve bulut sistemleriyle beraber bunu çok daha hızlı bir şekilde şirketler bu dönüşümü geri alabiliyorlar.
Şirket sahipleri bunu konuşurken aslında çalışanların da farklı endişeleri var. Çünkü yapay zeka gelişecek diyorsunuz. 2025 yılında yoğunluğunu, çoğunluğunu artıracak. Peki 2025 yılında yapay zekanın böyle artmasıyla istihdam tarafı ne yönde ilerleyecek?
Evet.
Ya birçok çalışanın da endişesi var. Bu konudaki araştırmaları da gördük. Yapay zeka hayatımıza çoğunlukla entegre olduğu zaman istihdamda bir kayıp yaşanacak mıdır? Bir iş gücü eksikliği olacak mıdır? Yani bir tarafta bir yapay zekayla kontrol edebiliyoruz fakat diğer tarafta yeni bir alan açacak mıdır sizce?
Yani bu endişe tabii ki her sektör, yani her yıkıcı devrimde zaten hep konuşulmuş ve bu endişelerin biraz da yersiz <laughs> olduğu da ortaya çıkmış. Tam tersine insana olan ihtiyaç, insana olan beklentiler hiçbir zaman değişmemiş. Ama ben biraz böyle yapay zekayı yorumlarken hani hem bu tehditleri hem de fırsatları yorumlarken böyle biraz geriye gelmek istiyorum. Bugün yapay zekanın aslında en önemli yakıtı veri. Yani veri varsa yapay zeka bugün hayatımızda aslında var. Peki verinin böyle geçmişe gittiğimizde aramızdaki tarih içerisindeki şeyine baktığımızda işte önce insanlar konuşarak birbirlerine veri aktarımı yapmışlar ve biz bireysel hafızamızda tutmuşuz. Sonra bu yavaş yavaş kalem kağıda dönmüş ve veriler artık bir yerlerde depolanabilir hale gelmiş. Sonra dijital araçlara, işte artık orada daha iyi segment ediliyor, raporlanabilir hale gelmişler. Bugünkü geldiğimiz nokta itibariyle tekrar konuşarak bir veri akışı olacak. Fakat bu sefer konuştuğumuz kişi insan değil. Konuştuğumuz kişi gerçekten bir agent dediğimiz bir makine veya bir yapay zeka algoritması olacak. Buradaki dönüşümde de aslında çok keyifli. Yavaş yavaş teknoloji bizi oraya da hazırladı. Biz belki farkında değildik. Çünkü teknolojiyi o kadar hızlı kabul ediyoruz ki günlük hayatımızda. Şöyle örnek vereyim. Speech to text dediğimiz, bugün mesaj gönderirken de konuşup mesaj atıyoruz, değil mi? Anında konuşmamızı metne çeviriyor.
Çok yaygın kullanılıyor.
Yavaş yavaş o metinlerden bazı görevler yaptırmaya başladık. Çözümlere, uygulamalara. İşte hava durumunu sorduk. İşte arabayla giderken işte şu kişiyi benim için arar mısın dedik. Bazı ufak tefek görevler yaptırmaya başladık. Bugünkü geldiğimiz nokta itibariyle artık yapay zeka bizim adımıza veri topluyor. Bizim adımıza bunu segmente ediyor, yorumluyor, analiz ediyor ve bize Aslında yardımcı olmaya başladı, bize yardım etmeye başladı ve bizim hızlı karar almamızı sağlıyor. Tekrarlı işlerimizi bizim adımıza yapmamızı sağlıyor. Aslında önümüzdeki 5 yılın dünyada da beklentisi bizim gibi iş uygulamaların bir asistanlık hizmeti vereceğini. Yani bugün işte ERP ve CRM kavramları değişecek yavaş yavaş. O karmaşık dünyadan çıkan ve yavaş yavaş bize asistanlık hizmeti veren uygulamalar haline gelmeye başlayacak. O yüzden önümüzdeki dönemde yapay zekanın meslekler üzerinde veya kişiler üzerindeki yıkıcı etkisi aslında tam tersine bir yardımcı etki gibi düşünebilirsiniz. Ben sadece örnek doğru oturması için bizim taraftan kısaca bir örnek vereyim. Bizde mesela toplantı analizi yapan bir agent'ımız var. Ne yapıyor bu sistem? Aslında siz toplantıya girmeden önce...
Asistanınız var tabii ki.
Evet, aynen öyle. Bir sekreteriniz var aslında. Siz toplantıya girmeden önce o şirketle alakalı bütün verileri topluyor. Ya da kişiyle mesela sizi gelmeden önce tanıyor. Size hangi giriş cümlesiyle sunum yapacağına kadar söylüyor. İşte borcu, yani bir B2B şirketi ise borcunuzu alacağınızı, geçmiş aktivitelerinizi, varsa şikayetlerinizi size benzeyen şirketlerin yaptığı satın alma alışkanlıklarıyla bu şirketi kıyaslıyor ve ne konuşacağınıza kadar size bunları söylüyor. Siz çıktıktan sonra çok ufacık bir şekilde toplantınızı özetlediğiniz zaman sizin adınıza raporlamaları yapıyor, ilgili yerlere iletişimleri yapıyor ve sizin tasklarınızı atıyor. Yani baktığınız zaman önümüzdeki dönemde sesli not gönderebilen herkes CRM kullanabilecek diyebiliyoruz. Bu agent zaman içerisinde sizin şirketinizde o kadar çok şey öğrenmeye başlıyor ki ve yavaş yavaş size tavsiyelerde bulunmaya başlıyor. İşte siz mesela yapay zekaya şöyle bir soru sorabiliyorsunuz. Elimde 100 tane şu üründen var, kime satabilirim? Ya da son 5 satışıma bakarak bana yeni potansiyel müşteri önerisinde bulunabilir misin gibi konularda artık size asistanlık yapmaya başlıyor. Şimdi böyle asistan olan bir satıcıyla olmayan satıcının aslında pazarda ilişkisi ve kuvvetini zaten oradan düşünebiliriz. Ama buradaki ben buraya gelmeden önce yapay zekaya şöyle bir soru sordum. Yarın bir canlı yayına çıkacağım. Ve satış gücü otomasyonu üzerine KOBİ'lerin etkileşimini konuşacağım. Ne konuşmamı tavsiye edersin dediğimde, hatta buraya da notunu aldım. Direkt birebir onu okumak istiyorum. Geleceğin vizyonu diyor. Yapay zeka satış süreçlerini tamamen otomatik hale getirmeye doğru ilerliyor. Ayrıca ancak insan unsuru ilişkilerde hala önemli bir rol oynayacak. En azından bu meslek
Endişeye gerek yok diyor yani kendi çapında.
En azından bu meslek özelinde güven, yani insan hala ilişki yönetimi, güvenerek satın alma ve güven esas satın almaya odaklı bir şekilde ilerliyor. Yapay zekanın bugün yapamadığı o ilişki yönetimi ve güven tarafı insanı has bir duygu olduğu için o taraf bu şekilde ilerleyecek. Ama tabii ki az önce de bahsettiğimiz gibi belki günlerce, haftalarca uğraşarak yaptığımız işler bizim için 5 dakika ya da dakikalar ya da saniyeler içerisinde yapay zeka tarafından bizim için bırakılacak. Biz daha konfor alanında, daha iyi bir alanda üretmeye devam ediyor durumda olacağız.
Sunay Bey, son dakikalarımıza yaklaşıyoruz. Zaman yönetimi, satış hacminin artmasıyla beraber yapay zekanın çok da etkili olduğunu söylediniz. Peki yıl sonuna yaklaşıyoruz. 2025 yılı beklentilerini de konuştuk ama dijital çözümlerde son olarak sizden şunu öğrenmek isterim. Bir eksiklik var mı? Sektörde bir açık gözüküyor mu ve bu açığın kapanmasını öngörüyor musunuz?
Ben buna yine şöyle cevap vereyim. Hani kendi verilerimize baktığımız zaman ben 2024 yılında da dijitalleşmeye şirketlerin çok ciddi yatırım yaptığını görüyorum. Çünkü biz 2024 yılında 3 kat büyüdük. Çünkü yavaş yavaş performans, verimlilik konuları şirketlerde önemli unsurlar haline gelmeye başladı. Çünkü karlılıklar düştü, rekabet arttı. Artık belirli bir noktadan fayda sağlayamadığınız bir yerde bir şekilde bu dijital kaynaklarla KOBİ'ler yavaş yavaş kendi içlerindeki hem insan kaynağı olsun hem de diğer taraftaki süreçlerinde bu performans ve verimliliği ölçmeye çalışıyorlar. O yüzden 2024 yılında da bu büyüme zaten vardı. Dijital dönüşüm ciddi bir konuydu. 2025 yılında da ben yapay zeka ile beraber en önemli gündem maddesi olacağını ve şirketlerin buraya çok daha fazla yatırım yapacağını düşünüyorum.
Peki hangi sektörler bu konuda ağırlığını arttırmaya başladı?
Yani sektör bazında baktığım zaman bizim tarafta özellikle müşteriye direkt dokunan, yani bir şekilde müşteriye direkt dokunarak satış yapmak zorunda kalan noktalarda biz ciddi bir artış gördük. Yani şu an Türkiye'deki 10 tane en büyük sigorta şirketiyle çalışıyoruz. İşte büyük bankalarla çalışıyoruz, büyük telekom şirketleriyle çalışıyoruz. Ama onun dışında aynı sektörlerin altında ürün ve hizmetlerini satan şirketler de bu dönüşümü çok hızlı bir şekilde adapte oluyorlar. Bu şekilde cevap vermiş olayım.
Çok teşekkürler Sunay Bey. Son dakikalarımıza da yaklaştık, artık programımızı kapatıyoruz. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum tekrar davetiniz için.
Evet efendim, KOBİ'ler Konuşuyor programında bu haftalık sonuna gelmiş bulunuyoruz. Haftaya tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.